Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy hayatıyla bugün yeniden karşınızda olacağız ve güzel bir öğle yemeğiyle bugün karşınızda olacağız. Ve bununla beraber yeni yıla girdik arkadaşlar. Rabbim yeni yılda sağlık, huzur, mutluluk nasip etsin inşallah. Zor bir yılı geride bıraktık. Ee, aslında zor bir ikinci yılı geride bıraktık. Ee, bununla beraber sosyal medyada bayağı bir espriler dolanıyor. Yeni bir yıl kutlaması yapıyorlar ve o yeni bir yılda diyor ki biz e, yeni bir yıl değil kötü bir yılı geride bıraktık gibi espriler var. Rabbim inşallah arkadaşlar bu yılda e, öncelikle bize sağlık ve bununla beraber huzur. Önce e, dediğimiz gibi e, bu koronadan dolayı da e, çok kötü bir yıl geçirdik, gerçek gerekirse korkulu bir yıl geçirdik. E, kayıplarımız oldu. Allah rahmet eylesin. E, hastalıklar geçirdik. Ablam da aynı şekilde oldu. Ya bununla beraber çoğu kişi olmuştur. Sizlerden bizlere e, bayağı bir yorumlar geliyordu. Benim kızım, benim oğlum, kendim korona olduk. Ee, e, inşallah hayırlısıyla da e, tabii ki atlatanlar oldu. Ondan sonra bizlere yorum yapanlar oldu, oldu. Sizler bizlere duacı oldunuz. Bizler sizlere duacı olduk. Allah razı olsun. İnşallah Allah'ın izniyle de bu sene hayırlısıyla tüm hastalıklardan kurtuluruz. Rabbim dediğimiz gibi öncelikle Rabbim bize inşallah sağlıklı bir ömür nasip eder. Hayırlı bir ömür nasip eder. Ee, inşallah bu yeni yılda e, aslında söylenecek çok şey var. Ee, öncelikle iki senedir biz e, çekimlerimize devam ediyoruz. İki senedir e, bizlerle tanışıyorsunuz. Biz de sizlerle tanışıyoruz. Yaptığınız yorumlara göre. Misafir oldunuz, yanına, yanımıza geldiniz. Ve ne kadar da bizi izleseniz, biz sizi görmesek bile e, o kadar da biz de sizlere dua ettik. Bize çok destek verdiniz. Allah razı olsun. İnşallah e, yeni yılda da hep beraber oluruz. Sağlıklı bir şekilde, huzurlu bir şekilde hep beraber oluruz arkadaşlar. E, bizlere verdiğiniz destek için Allah razı olsun. Güzel bir yıl geçirmemiz dileğiyle Rabbim dualarınızı kabul eylesin inşallah. Rabbim evlenmeyen kardeşlerimize hayırlı eşler nasip etsin inşallah. Ee, dediğimiz gibi edilecek çok dua var. Hayırlısı olsun diyelim. Rabbim yeni yılımızı hayırlı eylesin diyelim arkadaşlar. Yeni yılda da inşallah güzel güzel e, videolarla sizlerle beraber olacağız. Daha güzel videolarla duacı olacağız. Bizi iki senedir takip eden var, bir senedir takip eden var, beş aydır takip eden var, iki aydır takip eden var. Bugünden itibaren takip edenler var. Hepinizden Allah razı olsun. Verdiğiniz destekler için sizlerin sayesinde biz buralara geldik. Hepinizden Allah razı olsun.
E, şunu da hiçbir zaman unutmayın. Annem her zaman sizler ne kadar bizlere yorum yaptınız, destek verdiniz. Anneme her zaman dua ettiniz. Annem de o kadar da gördüğü zaman da sizlere dua etti. Ben de aynı şekilde sizlere dua ettim. Rabbim gönlünüze göre versin arkadaşlar. Bu yeni yılda Rabbim gönlünüze göre versin inşallah. Hastalarımıza Rabbim şifalar versin. Sıkıntıda olanlara derdine derman versin inşallah Rabbim. Hakkımızda cümleten hayırlı uğurlu olsun inşallah arkadaşlar. Ve evet, ve bununla beraber e, yemeğimiz başlıyor ve yeni yılın e, ilk videosu ve bununla beraber de pazar videosu da vardı.
He. He.
<laughs> E, annem bugün yine pazara gitti. Her pazara gittiği zaman da sizlere paylaşırız arkadaşlar. Pazarda mesela nasıl oldu, nasıl geçti diye e, belki sizler de merak ediyorsunuz. Pazar videosunu pek paylaşamıyorum arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Biraz işler yoğun oluyor. Annem pazara gittiği zaman da ben de e, başka bir yerlere gidiyorum. İşlerimi ilçede hallediyorum.
He.
Ve biraz daha hastalıktan dolayı da pek şey yapmak istemiyorum. Çekim yapmak istemiyorum. Yani şöyle, şimdi pazar içerisinde aslında maske takmayanlar var.
Aynen he.
Hani e, pazarcı esnaflar da takmayanlar var. Yani böyle bir iki kere çekim yaptığım zaman böyle biraz tuhaf karşı. Hani bir şey demediler ha, yani kimse hiçbir şey demedi ama hani böyle bir korku gibi, acaba bu polis mi, acaba şey mi gibisinden bizi çekim yapıyor. Ceza mı yiyeceğiz gibi şeyler vardı, biraz tedirgin olmaya başladı. Ben de ondan sonra çekmedim. Ee, aslında yine çekim yapardım ama ya hem de işlerimiz yoğun olduğu için hem de bir yandan da diyorum ki köye sadece evimizde, bahçemizde böyle güzel videoları sadece sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama Rabbim kısmet ederse e, inşallah ilerleyen günlerde sizlere yeniden çekimler yapacağım. Bir de moral bozukluğu olmasın diye şöyle, pazar fiyatları çok pahalı, <laughs> ateş pahası, şu bu kadar bu bu kadar filan derken hani sizler de moraliniz bozulmasın diye <laughs> bir yandan çekiyorum.
<laughs> Aynen ha vallahi. Allah yardım eylesin. Uçtu bugün BİM'de şokta e, zeytinyağı yok.
Evet. Peki annene yeni yılda bir mesaj göndermek ister misin teyzelerimiz?
Allah herkese hayırlı, uğurlu günler getirsin. Rabbim herkese sağlık versin. Bu yeni yılda Rabbim herkese hayırlı rızıklar versin. Başta da sağlık.
Sağlık.
Hepimize Rabbim sağlık versin.
Sağlık, huzur versin.
Allah hasta olanlara şifa versin inşallah.
Amin.
Yeni yıl uğurlu gelsin inşallah herkese.
Amin cümlemize inşallah. Amin.
Cümlemize inşallah.
Dediğimiz gibi e, iki senedir çekim yapıyoruz. İki senedir videolarımızı sizlerle paylaşıyoruz. İki senedir tanışıyoruz. Belki beş aydır tanı dediğimiz gibi yeni abone olanlar.
Evet.
Ama e, güzel yorumlarınız için, her bütün yorumlarınız için,
Allah herkese Allah razı olsun.
evet, dualarınız için, hepsi için e, Allah razı olsun.
Vallahi.
Ben daha önce hiç, e, mesela dışarıda çekim yaparken annemin önünde söylemedim ama ne kadar böyle görüyor annem yorumlarınızı arkadaşlar. Gerçekten annem de okuyor. Hani ben bir süre okumadı, hani böyle atıyorum E, şuradan iki üç ay önceye kadar annem fazla böyle yorumlara falan bakmıyordu ama ben e, dedim anne hani çok gerçekten e, teyzelerimiz, ablalarımız, abilerimiz böyle e, çok seviyorlar seni, dua ediyorlar filan.
Allah razı olsun. Hı hı. Allah razı olsun herkesten.
Şimdi annem de bakıyor videolara.
Evet.
Sizin yorumlarınızı okuyor arkadaşlar. Emin olun ki annem cevap veremese bile ben elimden geldiğince bu şekilde cevap veriyorum. Hani yorum yazamasa bile, size geri dönüş yapamasa bile.
Ben e, yazım, yazamam ama Şule'ye yazdırıyorum bazen.
Evet.
İşte yorum yap diye. Ama gene ben fazla şey yapmıyorum. Okumuşluğum var ama fazla böyle telefonla şeyim yoktur. Hevesim yok yani. Ama bakıyorum bütün yorumlara.
Annem de o kadar sizlere dua ediyor arkadaşlar.
Allah razı olsun herkesten Rabbim. Hasta olanlara şifa inşallah. Bir kardeşimiz diyor annesi rahatsız. Allah şifa versin inşallah.
Amin. Cümlemize inşallah, cümlemize, tüm herkese Rabbim şifa versin.
Allah herkese şifa versin.
Rabbim sizleri elden ayaktan düşürmesin. Cümlemizi düşürmesin inşallah.
Amin, amin.
İnşallah yeni yılda hep beraber yine oluruz arkadaşlar. Kocaman bir aile oluruz.
İnşallah.
Sağlık.
Başta sağlık. Her şeyden önemli olan sağlık.
Geçtiğimiz geçtiğimiz senelerde sağlıkla ilgili çok şeyler yaşadık.
Aynen.
Zorluklar yaşadık.
Heh.
Gerçekten bu.
Rabbim herkese sağlık versin, sonra rızk versin Rabbim. Rızk vermiş, sağlık vermemiş bir şey yaramaz.
Tabii önce sağlık, huzur.
Evet.
Yani mutluluk, bunlar çok önemli. Rabbim bununla beraber tabii ki de illaki geçim için e, rızık önemli. Rabbim rız- rızkı da inşallah hayırlısıyla beraber verir.
Tabii ki. Diyorum ya önce sağlık olsun, sonra Rabbim rızkını verir inşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle. Ve sadece bu hastalıkla ilgili değil arkadaşlar. Gerçekten ülkemiz son e, geçtiğimiz yılda ve hala e, devam ediyor. Zorluklar, bayağı bir zorluklar. Hayat şartları, pahalılık, gerçekten zamlarla beraber çok zor dönemlerden geçiyoruz. İnşallah düzelir Allah'ın izniyle. Ve pazar. Nasıl anne pazar geçen haftaya göre?
Vallahi oğlum geçen haftaya göre bu hafta daha pahalıydı.
Yine.
Aşırı. Zebze alınmıyor. Ee, peynir, tuzlu yoğurt. Mesela geçen hafta tuzlu yoğurt on beşti, bu, bu hafta yirmi. Peynir geçen hafta biz otuza aldık, bu hafta otuz beş. Yani her şey uçmuş. Zebze desen aynı öylesine. Domates beş milyon, salatalık dokuz milyon. Ee, ne bileyim yeşil bir bak maydanoz alıyorsun. Önce bir milyona yani bir T L'ye alıyordun. Şimdi iki buçuk T L olmuş. Her şey uçmuş. Ha limon ucuz, havuç ucuz. Yani bunlar da ne? üç bin yani üç lira.
Hmm.
Lira mı diyorlar, T L mi diyorlar. En uygunu gene onlar. Ama domates, salatalık, patlıcan, biber hiçbir şey alınmıyor. Hele kuru madde hiçbir şey. Allah yardım eylesin.
Doğru.
Bugün geçtik.
Amin amin.
Yani markete zeytinyağı yoktur.
Ne?
Düşünebiliyor musun? Yağ, e, skot mu, skot mu ne diyorlar ona?
<laughs> Stok.
Ha, öyle yapıyorlarmış da vermiyorlarmış şekerle yağı.
Ha, stok yapıyorlar ya.
Hı hı. Adam diyor ki abla yoktur diyor. Hepsi kaldırdılar diyor.
Doğru doğru.
Allah yardım eylesin.
Rabbim fırsat vermesin böylelerine.
Canım. Rabbim fırsatçılara da fırsat vermesin inşallah. Gene biz köydeyik.
Yani gerçekten
Bahçemizden yağ da çıkarabiliyor. Yeşilliğimizi ekiyor. Çok şükür Rabbimize. Bize bu imkanı vermiş.
elhamdülillah.
Ya olmayanlar ne yapsın?
Şükürler olsun.
Allah yardım eylesin.
Diye.
Meyvemiz var, bahçemizde yeşilliğimiz var. Olmayan ne yapsın?
Zor, gerçekten zor. Yani pazar şöyle arkadaşlar, gerçekten ne kadar şey yapsak da e, her hafta biraz daha zam, her hafta biraz daha yüksek fiyatlarla karşılaşıyoruz.
Çok pahalı, çok. Allah yardım eylesin.
Gerçekten bunlar gerçekler. İnşallah bugünler de geçer. Allah'ın izniyle inşallah. E, yeter ki Rabbim bu fırsatçılara e, fırsat vermesin. Çok fırsat yapanlar var. Yazık. Yani kendi ülkemizde, yani ülke bizim ülke. Sen yani gidip de başka yabancılara şeylere satmıyorsun ki fırsatçılık yapasın.
Ya?
Gariban yani, garibanlar pazarda hep garibanlar var. Ha buna tabii ki o da zam yapıyor, o da ona yapıyor, o da ona yapıyor, o da ona yapıyor. Bir de stok yapıyor.
Aynen.
Ne oluyor? Zam oluyor.
Vallahi.
Bize adam öyle bir şey ki bak, öyle bir para hırsı var ki gerçekten. Diyor ki ben diyor gideyim diyor yağ alayım diyor, alayım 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 alayım.
He, he.
Diyor ben diyor yağ, yağ biriktireyim. Mesela şey yapayım. O yağ diyor satarım sonra.
Evet.
Bak mesela bunu dolar yapayım diyor. Doları yapayım yapayım. Doları koyayım köşeye. Dolar yükselince doları satayım.
E fakir ne yapsın? Olmayan ne yapsın?
İşte bu yüzden ne oluyor? Her şeyde uçuyor ondan sonra.
Ha biz köydeyiz.
Yağ kalmıyor, o kalmıyor.
Mesela köyde yeşilliğini ekiyorsun, yoğurdun var. Mesela tereyağını yapabilirsin, çökeleğini yapabilirsin.
He.
E bu şehirde olan malı olmayan ne yapsın?
Niye?
Yani düşün, bir bak maydanoz.
Evet, çok güzel bir güneş çıktı arkadaşlar. Yarın ve diğer gün ee, yağmur görülüyor. Güzel bir yağmur görülüyor arkadaşlar. Anne. Ayşe bir şey var mı Ayşe'de? Yok mu? Yoğurtçu.
Baş. Baş. Ve malzemeler yukarı çıkıyor. Ne yapıyorsun lan? He? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? He? Dombili. Gık gık. Sultan. Sultan. Yeni yıl esprileri şimdi döner zaten. Dünden dönmeye başladı. Seneye görüşürüz, seneye görüşürüz.
Aynen. <laughs> Bir hafta önce başlıyor. Şeyde reklamlarda seneye görüşürüz.
Ee, sen şimdi <laughs> şey diyorlar ya. Tamam diyorlar bana bir borç versene diyor.
He?
Tamam diyor verin diyor, canın sağ olsun. Ama diyor bir sene sonra ödeyeceğim sana. Ya abi diyor uzun değil mi bir sene?
He.
<laughs> E diyor ne olacak?
<laughs>
E bir sene diyor yarın, yani yarın bir sene sonra.
Ya.
Ya ne esprilerdir ya.
Artık millet esprine geçiriyor.
Vallahi var ya. <laughs> E de şöyle ederim de şöyle şeyden mesela tam bir çıkardım şeyden derim seneye görüşürüz. İşe giderken.
He. He.
Şöyle diyor nereye gidiyorsun diyor yurt dışına.
Al seneye görüşürüz.
Şöyle yemeğin altını biraz kıs.
Sabah sabah serseniz bir de ben diyorum nereye gidiyorsun? Hayırdır? İş dışına işin mi yok senin?
Kıs hele onun altını. Şöyle şey yavaş yavaş pişsin.
Tamam. E bu en büyük göze koymuşsunuz ha.
Olsun, kısarsın bir şey olmuyor. Biz çoktan beri patates köftesi yapmadık ha.
İşte diyorum ya bayağı oldu.
He. Nereden aklına geldi bugün?
Babamın aklına geldi.
He.
Kesin acıkmıştır.
Bence de.
Düşündü düşündü.
Var ya neye bizim hiç fırsatımız olmuyor.
He.
O kadar şey yapıyor. Tavukların kümesini hiçbir zaman fırsatımız olmadı.
He.
Diyor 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 hep erteleniyor, hep erteleniyor. Şimdi baktım biraz daha aşağı doğru eğilmiş.
Aynen.
He, onu düzeltmemiz lazım.
Yarın işimiz yoksa yapak onu.
Ya böyle diyor ama <laughs> hep erteleniyor.
He.
Ama güzel bir şey olması lazım ona. Brand olması lazım.
Var var. Evde branda var, laylon var. Onu da alayım hepsini. Çekeyim. Orada köşede siyah laylonumuz var.
Bunun içine bulgur sadece şey yaptın ha.
Burgul, biber salçası, kimyon, tuz. Şimdi bu iyicene hamurlaşıcı. Sonra patatesini de atacağım, onunla da iyicene süleyeceğim.
Bu şey gibi değil mi? İçli köftenin harcı gibi ama sadece buna patatesle irmik giriyor. Yok, patates giriyor.
He.
İrmik girmiyor.
He. Un konmuyor mesela.
Diğerine un giriyor ikisi.
He.
Hadi koyalım.
Şimdi aklıma geldi. Normalde şeyde kesiyorlar ya. Şey hindi kesiyorlar ya.
Geçen ne kadar? yedi yüz, sekiz yüz her indi.
Değil mi? Yılbaşı geldi ya.
Abo, ne olur?
<laughs> Artık buna da fırsat doğdu.
He.
En iyisi hindi de besleyin.
Ben kesmem. Ben yılbaşında İlla ki yılbaşında kesmem.
Günah ama günah.
Ama e, daha önce biz kestik ya.
He.
O ne kadar güzeldi ama eti.
Le, he, lezzetli olur.
Çok güzeldi eti.
Ya. Kazı sevmiyorum. Kazın tadı yok. Hı hı. Ördek güzel değil.
He.
Ama hindi güzel, tadı güzel.
Ama ördek hani güzel derler. Acaba bu şey ördeki diye mi? Normal ördek. Bir de bu şey ördek, su ördekleri var.
He. Yok, ördeği demeyeyim ben. Normal beslediğin ördek.
He. Kırmızı değil mi onun eti?
He. Aynı tavuk eti gibi ama lezzeti yoktur. Kazın da lezzeti güzeldir. Peyniri doğradın mı?
Ya. Bak yaptım bile.
Kaynattı mı?
Ya kaynattım, tuzladım, sıktım.
He.
Geri ayarlı su yaptım.
He.
Salamura.
İyi ettin.
Peyniri güzel ya. Ben çok yiyorum peyniri.
İşte kadına diyorum ya, her hafta zam mı yapıyorum bacım diyorum, bize bakın zam gelmedi yoğurda süte fazla.
Kim peynir? Şey peynirciye mi?
He. Halbuki yem pahalı. Biz de dedim yem pahalı.
Ya onlar kendiler zam yapıyor. Ama sen yoğurt veriyorsun, yoğurtçu ne zaman zam yaparsa ona göre şey yapıyor.
Ya. He tabii. Geçen hafta aldım. O otuz. Bu hafta otuz beş. Dedim iki kilo alayım bari. İki, bir hafta yetsin çocukları. Yiyor mu? Çocuklar yiyor mu peyniri? Aslında maya getirseydim ben kendim yaparım ha peynir.
Ben de biliyorum yapmasını.
Vallahi bir gün ikini yapsam üç dört kilo çıkar.
Neyden kötü?
E şimdi sen yoğurt veriyorsun diye fazla şey olmuyor.
He.
İşte sen her gün vermen lazım yoğurdu.
Biz, bizim dükkanlarım tut, dükkan tutmuş. Mesela senin adına bir dükkan var. Mesela Şule'nin adına bir dükkan. Sen vermediğin gün o dükkancının şeyi duruyor. Mesela yoğurdu kalmıyor. Bu sefer şey Amerika'da bize kızıyor. Dükkancıları tutursan mecbur vericiniz diyor. Ha sütü
Yani benim, benim dükkanım var, her e, gün senden illaki bir yoğurt gelecek.
mutlaka benim yoğurdum o dükkana gidecek.
E, gelmezse yoğurtsuz kalıyor.
Ha. Yoğurtsuz kalıyorsun. Ha diyor sütün bitti mi? Kesildi mi? Mesela başkasını oraya devrederim. E adam da haklı.
Yeter mi bu kadar?
He he at içine at üfleyeyim.
İçine mi?
He he buraya.
Ben de dedim tas.
At üfleyeyim yavaş. Birbirini yiyene kadar. Mustafa'yı da bir tuzla bir iki tane önüne koy yesin çatalla.
Fazla mı patates?
He ben dedim Musti yesin diye. Ay bismillah.
Şu iki taneyi ayırayım şuradan.
Dün mideyi çok karıştırdım. Tatlı yedik.
He.
Ondan sonra gittik bir daha orada tatlı yiyince ben midem Allah Allah Allah.
Hasan amcan diyor bir gün şey yapar.
Çiğ köfte.
Çiğ köfte yoğurak diyor.
O şeyin etin altını kapatayım mı?
Pişik mi?
Biraz daha ister ama. Ne bileyim bakmadım.
Mustafa çileği gördü, deli oldu. Bana diyor git bir daha getir.
Çilek çok seviyor çileği.
İki defa gittim. Acaba alayım mı, almayayım mı, çocuğa zarar eder mi? Ama dedim oğlum alacağım kendine.
Mustafa da iyice karıştırdı. Onu yedi, bunu yedi.
He.
O şey jelibon mu ne onu yedi.
Siz gittiniz.
Onu da ver yeter.
Anne diyor, camdan bakıyor ya, baba gel gitti hadi diyor, yılan getir yılan yiyelim.
<laughs>
Ha, jelibon mu?
He. Küçük lokumlara koydum verdim önüne biraz çıkmasın diye.
Ama rezil ediyor üstünü.
İşte. Havuzu getirdim dedim yıkansın. İlle topları getir. Topları getirdim, bu sefer çıkmak istemiyor.
İçeride mi yıkadın?
He, yok banyoda yıkamıyorum artık, hasta olur. Mecbur içeride yıkıyorum.
Ver yeter, onu da ver yeter. O bir kalsın üstü yer.
Niye? Bence koy patatesin şey olur mu?
Fazla fazla yok. Şeyi yumuşak olur bir de.
Daha burada var patates daha.
Şey yumuşak olur, çok oldu. Birden şey yumuşak olur. Patates eriyor ya içinde.
Patatesi görünce kaşara benziyor. Biz bir ara kahvaltıda patatesli bir şey yapmıştık, böyle haşladık, kaşar koyduk.
He he he.
Hatırlıyor musun? İki, iki kere denedik onu. Ayarını tutturmak için.
Şeyleri getir hadi. Tabakları getir.
Büyük mü?
İyi ya.
Ve son aşaması da arkadaşlar bu. Bu salça anne sadece salça var. Bir de yağ mı var bunda?
Zeytinyağı var, biraz kimyon var içinde, tuzu var.
Üzerine sadece sürüyorum bunu.
Hı.
Bu da Hatay'ın yemeği.
Evet, bizim buranın meşhur yemeği patatesli köfte.
Hatay usulü.
Hataylılar çok yer bunlar.
Bunu da acılı, çok acılı yerler.
Hı hı.
Hemen şu turpları da koyayım.
Ayranı, turplar soy.
Fazla sürmeyelim bunu.
Bak şöyle gire direkt şey yap, onu direkt öyle koy.
Yok sadece şey zeytinyağı üstüne sürüyorum.
Bunu kapatıyorum yeter.
Kapat da. Bu zeytinyağı doğrusu ki batırıp batırıp yesinler.
<laughs> Artık batır batır bir yemek pahalı zeytin.
<laughs> Niye?
Ya pahalı.
<laughs> Bu ağacımızdan onun için kıyarız buna.
Pahalı vallahi, ateş pahası.
Ya.
Altın da yerinde.
Ne yapak? Yani altın da olsa şey de olsa yiyecek.
Düğünde ev hediyesi getirenler yağ getir.
Ben, ben düğünde takı takamayacağım.
<laughs>
Yağı ipliğe bağlayacağım, asacağım boynuna.
He, aynen.
Yüzük niyetine. Ve kıymamız da yanına arkadaşlar hazır gördüğünüz gibi. Patatesli köftemiz de aynen bu şekilde.
Yanına ayran şimdi.
Anne tuz koydun mu?
He?
Tuz.
Yok yok hiçbir şey koymadım.
Anne ona az koy, çok az.
He.
Yeter, çok bile o, çok oldu. Neyse onu tamamla, bunu tamamla.
Aha.
Diğerine çok az, bunun yarısı kadar koy. Ben fazla yemeyeceğim. Kesin şimdi yemem, birazdan acıkırım sonra yerim.
Tamam yediğin kadar ye. Hı. Biraz sonra acıktın mı gene yersin.
Kazağın güzel ama ha, kalın.
Hmm.
Hı?
Kazağı güzel diyor, kalın.
Kazakın kalın diyor. O oldu belki on sene. Da Ahmet'in düğün zamanı alıktım.
<laughs> Giymiyor ki doğru dürüst. Garibim daha yepyeni.
Ayran getir. Başka?
Niye giymiyorsun?
Anne de benden beter yeni bir şey aldım mı kıymıyor fazla giymeye.
Aha giyiyorum artık bunu evde giyiyorum. Yok önce bir yere gidince giyiyordum.
Ne, ayran mı yapıyorsun?
Hı hı.
Şey oldu mu? Mustafa yiyemez zaten bunu. Patates verdin mi sen Mustafa'ya?
Yok burada doğramıyorum.
Mustafa'ya patates vereyim mi?
Yemeği koyacağım patates.
Hı?
Yemeği koyacağım patates.
Ya Mustafa orada yesin, ben yaptım.
He.
Buradan mı koyacağım yemeği?
Ee?
Oraya koyak odaya. Soğuk orası.
He, soğuk burası.
Tamam, o zaman bunu da götüreyim sofrayı sereyim.
Ve evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.
Şunu boşaltayım.
Bardak hazırladın mı? Hazırla hazırla, kaşık, çatal. Bunları götürün.